Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Çocukları okula bıraktım. Birkaç işim var. Sonra eve gideceğim inşallah. Bugün soğuk bir gün gene. Bakalım önümüzdeki saatlerde neler olacak. Hep birlikte görürüz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir tane araba geldi. Şu şekilde ağaçtan at yapmışlar. Bunu taşıyor arabasında. Bunu ben de sizlerle paylaşmak istedim. Değişik bir şey olmuş yani. Evinin önüne mi koyar artık, nereye koyarsa sizlerle paylaşmak istedim.
Tavuklarıma yem almaya geldim arkadaşlar. Burada tavuklar için yemlikler var. <clears throat> Onlar için olan malzemelerin hepsi burada toplanmış. Hatta sıcak tutsun diye ayaklarının altına sıcak şey bile vardı. E, gene karşı tarafta gene tavuklar için olanlar var arkadaşlar. Burada tavşan vardı ama satılmış sanırım. Burada kuru soğulcanlar, işte yumurta toplayacak sepetler falan var. Öyle şeylerin yeri. Burada dışarıdaki kuşlar için arkadaşlar yemlik ve kuşlar girip çıksın diye işte yuvalar falan var. Bunlardan ben de almıştım aslında. Takmam lazım yavaş yavaş, soğudu havalar çünkü. Bunlara bin bir çeşit yem yemeye geliyor kuşlar arkadaşlar. Onları izlemek soğukta güzel oluyor açıkçası. Karda falan çünkü geliyorlar, yazık. Burada gene fener şeklinde, ev şeklinde olanlar var. <clears throat> Böyle sizlerle paylaşmak istedim ufak bir bölümünü. Dışarı çıktığımızda ise tavukların yeri vardı arkadaşlar. Kış olduğu için fazla gelmemiş. Sadece iki üç tane bir şey vardı. E, bu bahçesi olmayanlar ya da olup da salmak istemeyenler için böyle ufaktan etrafı çevrili şekilde yapmışlar bunu. Kutu gibi ev yani, çok güzel. Benim e, tavuklarımın yerini eşim yaptı arkadaşlar. Bunlar hem pahalı hem de <clears throat> kendi düzenimize göre yaptık biz.
Bu üç bin beş yüz dolarmış arkadaşlar. Bu iki bin iki yüz kırk dokuz dolar. Bu biraz daha küçük. Bunun da böyle yemliği burası. Ama bunun şeyi yoktu. Kapısı burada. Öteki gibi değil. Etrafı çevrili değil. E gene bu da öyle. Bu da öyle ve karşıdaki de gene tavşan için arkadaşlar.
Ben eve geldim arkadaşlar. Biraz çay içtim. Isındım. Ee, şimdi birazdan çocukları almaya gideceğim okuldan. Şöyle bir şey gelmiş bize. Eşim order yapacaktı. Buraya koydum ama eve doğru taşımam lazım. Biraz ağır. Sürükleye sürükleye götüreceğim. Su bidonu arkadaşlar. Böyle makinesi yani. Çünkü biz satın alıyoruz. Bir sürü bir sürü galon oluyor. Yazık günah dedik. Hem bu şekilde eve getirecekler. Kendimiz e, su almaya gitme mecburiyetinde kalmayacağız. Şu şekilde sıcak soğuk su falan akacak herhalde. Bundan önceden vardı bizim ama sonra bozuldu mu bir şey oldu. E, atmak zorunda kalmıştık. Aslında aldığımız su şirketi veriyor böyle bir e, şey ama arkadaşlar yukarıdan koymalıdan veriyorlar. E, ben kaldıramam eşim yokken diye aşağıdan olanı aldık. E, şimdi onu ben koyayım da suyumuz bitince e, arayacağım o şirketi de getirsinler eve delivery olarak. Tavuklarımı açacağım ama çok kuşlar e, uçuşuyor bugün. Aç, e, açmasam mı bilemedim. Tavuk, tavuklarıma yem aldım arkadaşlar. sekiz şey böyle. E, ya ben e, arabayı o tarafa çekip öyle taşıyacağım çünkü ağırlar. Onun içine koyacağım çünkü. Ya da e, yarın babama, babam çalışmıyor çünkü yarın. Bunlar arabada kalacaklar, böyle babama taşıtıracağım ya da. Çünkü çok almamın sebebi arkadaşlar e, belli olmaz, e, kapanacak her yer falan diye bir söylenti var. Hadi biz neyse de hayvanlarım aç kal, kalsın istemiyorum yani, riske atamam hayvanlarımı. E, o yüzden almak zorunda kaldım çokça. E,
Bir de tavuklarıma e, çok farelerim vardı benim kedilerimden önce arkadaşlar. Tavuklarımın yemine geliyorlardı. O yüzden böyle koymuyordum artık kaplı ama şu anda hem azaldı fareler kedilerden dolayı, hem de kışın zor oluyor her gün her gün e, yem koymak. E, soğukta, karda, kışta. Şunu aldım. Bu şekilde yem koyacağım onlara. Bir de şunları aldım arkadaşlar. Birisi tavukların içine gene. Birisi de <laughs> şuna bakar mısınız? Şımarık. Birisi de Goldie için arkadaşlar. Bunlar sıcak tutuyormuş. Çünkü Goldie'ye, kızım dur, iki tane yatak aldım. İkisini de parçaladı. Ee, evinin altına sereceğim ki sıcak tutsun. Bunlar sıcak tutuyormuş. Ben yanlışları almışım çünkü. Tavukların altına da sereceğim. Onlar da sıcak tutsun diye. Nasıl olsa buna petek aldım Goldie'ye arkadaşlar. Petek de e, sıcak tutuyor. Dün ben içine girdim yemek verirken Goldie'ye. Sıcacıktı. Kızım. Goldie. Goldie. Öyle arkadaşlar. Ben bunları bir yapayım. Çocuklarıma da e, bakıp geleyim. Alıp geleyim okuldan. Pardon, bakıp geleyim demişim. Bunlar hep Goldie'nin eseri arkadaşlar. Çöpü e, deşmiş. Çöpün içinden bu işte suluklar böyle böyle taşıyorduk. Göstermiştim size de herhalde nasıl olduğunu arkadaşlar. Bunları oyun, kendi oyuncakları yetmiyormuş gibi bunları kemirdi, parçaladı. Bunlar toplamam lazım. Yani ortalık çok kirli o yüzden. E ben bir şunları yapayım arkadaşlar. Sonra görüşürüz gün içerisinde. Otları yaydım arkadaşlar. Tavukların altına da yaydım. Goldie'ye de yaydım bu şekilde. Şu tarafa yaymadım, orada yem yiyor diye. Çünkü burada yatıyor biliyorum ben. Karşısından bakıyorum ben. İçerisi çok güzel arkadaşlar. Sıcacık, petek sıcacık yapmış gerçekten. Bir tek şu arkadaki delik kaldı, kapatacağım. Onu da bir e, çöp poşeti falan kapatırım. Böylelikle hem yağmur gelmez hem soğuk gelmez. Bir de Goldie'ye kapı almayı düşünüyorum şuraya. Şöyle. Ee, onu da nasıl bir kapı, hani girip çıkması kolay olan şekilde almayı düşünüyorum. Bakalım alabilecek miyim? İnşallah bunları çık- dışarı çıkarmaz Goldie. Böyle bu otların bile arkadaşlar sıcak tutanı soğuk tutanı varmış. Kız zaten hemen alır almaz bildi. Tavukların altına mı dedi. Evet dedim. O aldığın dedi sıcak tutmaz dedi. Hemen değiştirdim bununla. Bunu da böylelikle öğrenmiş oldum. Hangisi sıcak tutuyor, hangisi tutmuyor diye. Sevdin mi kızım? Öyle arkadaşlar. Bu beni rahat bırakmıyor. Dur kızım dur. Oyun istiyor, oyun.
Tavuklarımın altına da yaydım dediğim gibi. Çok çamur oluyordu yağmur yağınca arkadaşlar. Buralara da eşim taş getirttirdi. Ki ayağımın altında hani gezebildiğim yerler şey olsun diye. Bu şekilde çamura basmayayım diye. Bunlar da iyi oldu. <sighs> Onlarınkini de yaydım arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, girmiş zaten bir tanesi. Böyle arkadaşlar. Öyle güzel oldu. Hazırladım. Bir tek yemler kaldı taşınacak. Onları da dediğim gibi ya birazdan şey çekerim, arabayı şuraya çekerim, kendim taşırım ya da babama taşıtırım. Çünkü eşim yok. Arkadaşlar, horozumun şeyini görebiliyor musunuz, yan tarafını? Böyle tüyleri koparmış gibi, kop-, koparılmış gibi olmuş. Yani bir hayvan saldırsa diyorum o şekilde bırakmaz yani. Ke-, kesip atar o boğazını. Ne oldu bilmiyorum. Niye öyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Yazık. Boğazını ikide bir çevirip duruyor hayvan. Ama anlamış değilim. Tek taraflı. Diğer tarafın tüyleri duruyor. Sorunu ne anlamadım. Bakalım. Her gün kontrol ediyorum nesi var nesi yok, iyi mi kötü mü diye. Hasta mı diye. Artık öyle arkadaşlar. Ben gideyim arkadaşlar. Çocuklarımın alma saati geldi. Gideyim alayım geleyim okuldan onlara. Sonra görüşürüz. Bu da böyle oldu. Poşetin içinde kalanı boşalttım şimdilik arkadaşlar. Doldurmadım hepsini. Böyle koyayım da hayvancağızlara iyi olur hem. Hem de kışın bana iyi olur. Goldie no. No kızım. Dediğim gibi karda kışta iyi olur böyle. Bir tek sularına bakmış olurum. İki günde bir. Görüşürüz sonra. Ben geldim arkadaşlar. Ee, koltuğun üzerinde biraz uyumuşum. Dinlenmişim ama burnum tıkanmış. Soğuk dışarısı. Üşümüşüm. İyice yorgunluktan da bayıldım yani uyumuş kalmışım ki uyumam normalde gündüz. <coughs> Ee, çocuklarıma bugün para vermiştim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Christmas yeni yıl geliyor burada, Noel. Her yıl e, böyle e, para yolluyoruz. Böyle ufak ufak oradan hediye aldırtıyorlar çocuklara. E, benimkilere de para vermiştim bugün. Bunlar da onları bunları seçmişler. Bu mesela oğlumun bir tanesinin seçtiği Best Grandpa diyor. Yani dedesini almış bunu.
Bunun içinden şöyle bir kap çıktı. Kahve içmesi için. Çok tatlı ama. Şöyle yazıyor. Babam bunu çok sever eminim. Ee, çocuklardan çocuklar ona ne hediye verirse onları saklıyor. Mesela kart falan ver, verirlerse kartı buzdolabının üstüne takıyor. Yani eminim bunu çok sever. Birisi de bunu almış. Grandma, yani anneannesini almış. Onunki de e, böyle bardak, kap. Bunlar anneannesine de bunu almış. Şu şekilde love yazıyor. Benim çok hoşuma gitti. Öbür oğlum da dedesine böyle bir şey almış gene. Grandpa yazıyor. Onunki de kahve içeceği. Şu şekilde. Bunda da Best Grandpa diyor. Olsun fun bar. Snickers'ın amblemi gibi olmuş bu. Belki de onun şeyidir arkadaşlar. Ee, öyle çikolata var ya burada. Türkiye'de de var mı ya da Avrupa'da bilmiyorum. Snickers. Ee, oğlumun birisi de uncle'ını almış. Yani dayısını almış benim kardeşime. Onunki de aynı şekilde ama yeşili böyle bu şekilde. Böyle. Çayım ısınsın. Hemen içeceğim arkadaşlar. Oğlumun birisi şöyle bir oyuncak almış. Bu arada güya bizlere alışveriş yapacaktı ama kendilerini de unutmamışlar. Birisi şöyle Noel babalı çorap almış. Evet. Birisi bana şöyle e, yüzük almış arkadaşlar. Oğlumun birisi Emre. Kuzum benim ya. Şöyle bir şey almış. Kalp şeklinde. Geçen sene de kolye almıştı. Sonra oğlumun birisi Emre, yani öbür oğlumun ismi Taner. Taner Emre'ye şunu almış. My brother rocks diyor. Böyle şey ağaç için süs yani bu. Ama istedikleri yere takabilirler tabi. Şu şekilde almış.
Emre kardeşine ne aldı bilmiyorum. Almıştır bir şeyler ama beyzbol, iki tane beyzbol şeyi almışlar. Em, topu. Sonra gene şöyle bir şey almışlar birbirlerine. Bir de Taner bunu almış. Bunu kendine almış. Bunu çok hoşuma gitti baykuş. Çok tatlı. <laughs> Gerçekten çok tatlı. Ben böyle şeyleri hala severim arkadaşlar. Oğlumun birisi babasına gene kahve kabı almış arkadaşlar. Diğeri beyzbol, e, topu almış. Birisi bu kime alındığı meçhul ama şöyle bir şey almış. Şöyle. Oğlumun birisi bana bunu almış. Kardan adam. Merry Christmas yazıyor. Arkadaşlar bugün dediğim gibi çok soğuk bir gündü. Dün de öyleydi. E, Goldie'nin altına samanları koydum ya. Bir güzel yatıyordu ki. <laughs> İçeri girince de sıcacık arkadaşlar. Hani soğuk ya dışarısı. İçerisine şey koyunca sıcacık tutuyor. Ee, ben de şimdi çay koydum. Belki biraz iyi gelir. Yorgunluğumu alır. Şöyle kabak tatlım vardı arkadaşlar. Üzerine şöyle e, krema şeklinde onu, onu sıktım. E, ve birazcık ceviz koydum. Ceviz kırıntısı. E, çocuklarla bunu yeriz. Ondan sonra da bugün erken yatmak istiyorum. Dinleneyim biraz. Belki bir de C vitamini alır. E, yarın daha iyi kendimi hissederim diye umut ediyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. E, fazla bir şey çekemedim biliyorum ama e, hem korona hem e, hava şartları artık inanın zorluyor. Evde e, günler bizi bekliyor. Herkes gibi beni de öyle. E, umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.